Selamlar, bu kanalda en ilginç true crime dosyalarını ele alıyoruz. Kanal bin abone olunca daha profesyonel bir şekilde her gün video olacak. Bu yüzden abone olarak destek vermeyi unutmayın. Christine'in ilk evliliği sona erdikten sonra David Matusevich ile çıkmaya başladı. İlk başta sevimli ve hoş bir adam gibi görünüyordu. Christine onunla çalışırken tanıştı, başarılı bir optometristti. Christine ve David iki bin birde evlendiler ve Delaware, Middletown'da güzel bir eve taşındılar. Christine'in ilk çocuğu Katie, onun ilk evliliğindendi. Evliliklerinin ardından David ve Christine, üç güzel kızıyla kutsanmıştı. David, ebeveynleri Thomas ve Lenore'nin taşınmasına izin verdiğinde evlilik dağılmaya başladı. Babası Thomas, geçmişte New Jersey'de polis memuru olarak görev yaptı. Çok huysuz bir birey olarak nitelendirildi. Katie, David'in annesi Lenore'nin gerçekten inatçı ve sevimsiz biri olduğunu söyledi. David'in ailesi taşındığından beri, Christine kendi evinde huzursuzluk hissetmeye başladı. Beş yıllık evliliğin ardından, Ocak iki bin altıda boşanma davası açtı. Bir şekilde boşanabileceklerini ve çocuklarının ortak velayetini paylaşabileceklerini düşündü. Bu olmayacaktı ve David buna izin vermeyecekti. Christine, terapistiyle David hakkındaki endişelerini tartıştı. David'in kendisine yanlışlıkla bipolar teşhisi koyduğunu ve onu hastaneye yatırmaya çalıştığını belirtti. Christine ve David'in ikisi de bir psikolog tarafından muayene edildi, ancak bulguları sorunlu olanın David olduğunu gösterdi. Ayrıca David her zaman sorumlu olmakta ısrar etti ve çocukların tam velayetini istedi. Christine ve David'e Şubat iki bin yedide çocuklarının ortak velayeti verildi. David, Christine'e Ağustos iki bin yedide annesi Lenore ile birlikte kızlarını Disney World'e götüreceklerini bildirdi. Eylül'de dersler başlamadan önce dönmeleri gerektiği şartıyla Christine kabul etti. Eylül iki bin yediye kadar David, Lenore ve çocuklar eve gelmek için iki gün gecikmişlerdi. Christine kızlarından biriyle telefonda konuştu ve kız onların bir süredir arabada mahsur kaldıklarını açıkladı. Christine uçakla gittiklerini sandıkları için şok oldu. Christine polisle temasa geçti ve polis, David'in banka kayıtlarını incelediklerinde, David'in Kuzey Carolina'da olduğundan beri hesabının etkin olmadığını gördüler. Neredeyse bir aydır yoktular ama banka hesabına sadece birkaç kez girilmişti. Middletown Polis Departmanı, David'in evini aramak için bir arama emri çıkardı.
Birisinin yakın zamanda şömineyi kullandığı sonucuna vardılar ve enkazın arasında boşanma evraklarını ve bir Yeni Zelanda banka hesabının kanıtını buldular. David'in kız kardeşi Amy Gonzalez ve David'in babası Thomas, polis tarafından sorguya çekildi. Thomas ve Amy, Lenore ve David'in izini kaybettiklerini ve onlarla yakın zamanda hiçbir iletişimleri olmadığını söylediler. David'in bir tanıdığı, optometri muayenehanesini yaklaşık altı yüz elli bin dolara sattığını söyledi. Ayrıca David, Christine'in imzasını iki yüz kırk sekiz bin dolarlık bir kredi limiti başvurusunda tahrif etmişti. Birden fazla medya kuruluşu, Christine çocuklarıyla yeniden bir araya gelmek için elinden gelen her şeyi yaptığını söylediği röportajlara yer verdi. Kasım iki bin yedide David'in hesaplar arasında yüzlerce doları hareket ettirdiğini öğrendi. Ayrıca yüz bin dolarlık bir emeklilik birikimini de tükenmişti. Lenore bir karavan için seksen iki bin dolar harcadı. Karavanın tanımı ve plaka numarası da dahil olmak üzere dünya çapında bir polis alarmı verildi. Thomas, Texas, Edcoch'ta, Meksika sınırına yaklaşık yirmi dakika uzaklıkta bir mülk satın almıştı. David'in kız kardeşi Amy'nin yeni erkek arkadaşı, polise kendisinin ve Amy'nin Teksas'a taşındıklarını söyledi. Bu yüzden onunla tekrar temasa geçmek için girişimde bulundular. Operasyona polis ve A B D Polis Teşkilatı'nın yanı sıra Interpol de katıldı ve David'in Panama'da olduğunu bu şekilde keşfettiler. Bölgede bir konut edinmişti, ancak uyarıldıktan sonra kaçmayı başardı. Çocuklar, David ve Lenore, Mart iki bin dokuza kadar on dokuz aydır kayıptı. Nikaragua, Katerina'daki karavanda ikamet ettiklerini öğrendiler. Yetkililer, Nikaragua Büyükelçiliğindeki muadilleriyle temasa geçtiler ve izleme ve gözetleme yapabildiler. Aile bulundu ve kendilerine Blanco ailesi adını verdiler. Çocukların aşırı derecede zayıf olduğu söylendi, üstelik bir tanesinde pembe göz ve diş çürüğü vardı. Yerel halk ayrıca David ve Lenore'nin adam kaçıran kişi olduğundan şüphelenmiş ve onlardan bu şekilde söz etmişti. Bir duruşmadan kaçınmak için David ve Lenore suç duyurusunda bulundular. David kırk sekiz ay hapis cezasına çarptırılırken, Lenore on sekiz ay hapis cezasına çarptırıldı. David serbest bırakılmadan önce Christine, onun ebeveynlik haklarını sona erdirmesine yardım etmesi için bir avukat tutması gerektiğini fark etti.
Avukat Timothy, Christine'i, David'in ebeveynlik haklarının kesilmesi çabasında temsil etti. David sonunda bu noktada tersledi. David cezasından bir ay sonra bir web sayfası kuruldu ve internette paylaşıldı. İnternette Christine hakkında oldukça korkunç suçlamalar yapıldı. Lenore'nin beyanı olarak bahsettiği site, Christine'in çocuklara yönelik iddia edilen fiziksel istismarını ayrıntılarıyla anlattı. Christine ve çocukları, Mart iki bin on birde YouTube'a yüklenen bir videoya maruz kaldılar. Christine ve çocukların hareket halindeki bir araçtan kaydedildiği belliydi. Christine, onu almak için sokağa çıkan kızlardan birinin ardından geldiği videoda görülebilir. Çekimi her kim yaptıysa, belli ki Christine kızının kolunu tutmuş gibi görünmek istemiş. Lenore'nin hapis cezası on altı Eylül iki bin onda sona erdi. Kocasını ve kızını Teksas'a kadar takip etti. Christine, bir arkadaşına sürekli izlendiğini açıkladı. İmanında teselli ve pazar okulunda öğretmenlik yapmakta büyük doyum buldu. Psikolojisini düzelmek için dine yönelmişti. Christine'in kilise arkadaşları ve iş arkadaşları, Lenore'nin web sitesi sayfalarını Temmuz iki bin on birde postayla aldılar. Bu sayfalar aile tarafından basılmış ve dağıtılmıştı. Ayrıca okul yöneticilerine kopyalarını gönderdiler. Düpedüz kadının hayatına doğrudan dokunmaya ve onu karalamaya başlamışlardı. Aslında bunu uzun süredir yapıyorlardı. Christine kilisedeki işini bıraktı ve depresyonu daha da kötüleşti. Kızı Katie'ye göre annesi, çocuklarının veya arkadaşlarının yanındayken çok cesur bir tavır sergiliyordu. Christine, sık sık sohbet ettiği biriyle internette tanıştı. En azından, ilk başta onun bir arkadaş olduğunu düşündü. Arkadaşı Cindy, David'in eski sevgilisi olduğunu ve ailesinin her şeyi bildiğini iddia etti. Christine, Cindy'yi çocukların iyiliği hakkında neredeyse her gün haberler ve fotoğraflarla bilgilendirirdi. Christine'in erkek arkadaşı Gerald ve kızı Katie'nin, arkadaşı Cindy ve onun niyeti hakkında şüpheleri vardı. Tatillerini Teksas'ta geçirdikten sonra, Thomas ve Lenore, Aralık ayında Delaware'daki evlerini ziyaret ederek Christine ve Gerald'ı şaşırttı. Christine yoktu ve Thomas ve Lenore, Christine'ın erkek arkadaşıyla tartıştıktan sonra ayrıldılar. Çok fazla isim olduğu için tekrar hatırlatayım: Thomas ve Lenore, Christine'in eski kocası David'in anne ve babası.
Lenore ve Thomas, Christine'in ikametgahının yerini zaten bildikleri için evini satmaya karar verdi. Oradan geçmekte olan yerel bir emlakçı, mülkün birkaç fotoğrafını çekmeyi teklif etti. Christine ve Gerald ise güvenlik kameraları kurdular ve David hapisten çıkmadan önce iki köpek aldılar. David, on üç Nisan iki bin on ikide serbest bırakıldı ve daha sonra Teksas'a taşındı. David'in serbest bırakılmasından sonra, Christine'in nafaka aramasına izin verildi. Meydan okumasına yanıt olarak, on bir Şubat iki bin on üçte bir mahkeme tarihi planlandı. Christine ve arkadaşı Beth Mulford, on bir Şubat iki bin on üç sabahı saat yaklaşık sekizde adliyeye geldiler. Thomas ve David, önceki geceyi geçirdikleri Maryland'den geldiler. Adliye lobisi sabah sekiz on beş sıralarında açılan ateşle sarsıldı. Boş kovanlar ve girişin dönen kapısından kırılan camlar vardı. Bir direğin arkasında olduğu anlaşılan yerden, bir adamın çıkıp kameraya ateş açtığı görüldü. Thomas tetikçiydi ve sonunda tabancayı kendisine çevirdi. Adliyeye ilk giren Christine oldu, ardından arkadaşı Beth geldi. Christine göğsünden çok sayıda kurşun yarası aldı. Beth kaçmaya çalışsa da Thomas sonunda ona ulaşmıştı. Hem Christine hem de Beth hastaneye kaldırıldı, ancak vardıklarında hayatlarını kaybetmişlerdi. David, onu adliyede bulduklarında, New Castle County yetkilileri tarafından tutuklandı. David, babasının öldüğü haberine çok az üzüldü. David yetkililere aracını mahkeme salonunun bitişindeki garajda bıraktığını söyledi. Bomba imha ekibi arabayı temizledi. İçeride dürbünler, çeşitli kelepçeler, bir sığır mızrağı ve büyük bir bıçak vardı. Ve bunların tümü polis tarafından bulundu. David, kaldıkları Maryland evinin yerini açıkladı. Lenore, o eve kadar izlenmişti. Ayrıca durum hakkında hiçbir şey bilmediğini reddeden kız kardeşi Amy'nin de izini sürdüler. Polis, Lenore veya Amy onlara ulaşamadan okullara ulaşıp çocukları alabildi. Kendi güvenlikleri için hepsi gizli bir yere götürüldü. Amy, vurulmayı takip eden günlerde gözaltına alınmaya çalışmıştı. Doğal olarak reddedildi. Polisin ateşli tabancalar, cephane ve evin içinde Thomas tarafından yazılmış bir mesaj bulduğu Teksas'taki evleri arandı.
Belli ki Thomas konuta asla geri dönmemeye çoktan karar vermişti. Egemen Vatandaşlar Hareketi adlı yerel bir örgütle bağlantılıydılar ve terör faaliyetlerine karıştıklarına dair kanıtlar vardı. Grup, hükümeti hor gördü ve Christine'in ayrıcalıklı muamele gördüğünü düşündü. Teksas polisi, evlerinin içinde potansiyel hedeflerin olduğu bir not defteri keşfetti. Christine ölüm listesinde ilk sırada olmasına rağmen, avukatı Timothy de olası bir kurban olarak adlandırıldı. David, kaçırılma suçundan tutuklanmasının ardından olayları hala parmaklıklar arkasından kontrol ettiği söylendiği için, polis tarafından elebaşı olarak kabul edildi. Christine'e adanmış bir web sitesi oluşturmak onun buluşuydu. Lenore, kızının daktilo yardımına başvurmadan önce, düşüncelerinin bir kısmını kağıda not etmişti. Dijital ayak izleri doğrudan onların yönünü gösteriyordu ve YouTube klibi, Amy'nin daha önce çalıştığı aynı tıp merkezinden alındı. Bu aile, David'e karşı hisleri olan Cindy'den, Christine ile internette arkadaş olmasını istemişti. Christine'in profili gizli olarak ayarlanmış olsa da, Cindy onunla arkadaş olarak paylaştığı her şeyi okuyabiliyordu. Evin iç fotoğraflarını çekmesi için emlakçıyla sözleşme yaptılar. Arkadaşlarından birkaçı, konutun yanından geçmek ve orada kim olduğuna göz kulak olmak için işe alındı. Grup, Christine ve çocukların evinin yanından geçtikleri her aracın plaka numarasını bile not alırdı. Kefaletle serbest bırakılmasından bir gün önce David, savcılar tarafından suçlandı. Üçü de David, Lenore ve Amy, bir cinayetle sonuçlanan siber tacizle ilgili suçlamalarla karşı karşıya kalacaktı. altı yüzden fazla kanıt sunuldu. Savcılara göre bu aile bir tarikat gibi yönetiyordu. Savunma onların suçsuz oldukları konusunda ısrar etti. Mahkeme, Christine'in terapistiyle yaptığı görüşmelerin ses kayıtlarını dinledi. Christine'in kızı, annesinin cinsel ve fiziksel taciz suçlamalarının tamamen yanlış olduğunu ifade etti. on sekiz Şubat iki bin on altıdaki suçtan David, Amy ve Lenore'nin sorumlu olduğu belirlendi. Sonuç olarak, hepsi tahliye şansı olmaksızın müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Christine'in ölümünden sonra, üç kızı bir koruyucu aileye yerleştirildi. Katie, kız kardeşlerini tekrar görebileceği bir günü özlüyor. Katie'nin de kendi kızı var. Lenore cezasını çekerken vefat etti. İnsanlar maalesef bazen iğrenç olabiliyor. Umarım hiç kimse böyle insanlarla karşılaşmaz. İzleyen herkese teşekkür ederim. Daha fazla video için lütfen abone olmayı unutmayın.